Merhaba sevgili çocuklar. Yeni bir ses videosuyla karşınızdayım. Şimdi sizlere anlatacağım hikayede ipuçları vereceğim ve siz hangi sesi öğreneceğimizi hemen bulacaksınız. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet. Merhaba sevgili çocuklar. Benim adım Zozo. Ben zürafa ailesindenim. Bunlar da kardeşlerim. Zulu ve Zülü. Biz çok mutlu bir aileyiz. Arkadaşımız Zebra. Ormanda çok mutlu yaşarız. Bir gün ormana postacı geldi. Bize bir zarf getirmişti. İçerisinde ne olduğunu çok merak ettik. Açıp okuduk. Bir de ne görelim? Okuldaki çocuklar bize mektup göndermiş. Aileleriyle birlikte ormana gelip zaman geçirip piknik yapmak istiyorlarmış. Çok mutlu olduk. Çünkü biz çocukları çok severiz. O gün çocuklar ormana piknik yapmaya geldiler ve giderken bütün çöplerini topladılar. Arkadaşlarımızdan Kaz çok mutlu oldu. Çocuklar gelince onlara saz çaldı. Arı da hepimizin etrafında vız vız diye uçup durdu. Hepimiz için çok güzel bir gündü. Evet sevgili çocuklar, verdiğim ipuçlarından öğreneceğimiz sesi çabucak kavradınız değil mi? Evet, zzz, zzz. Dişlerimin arasından çıkıyor değil mi ses? Zzz. Evet, z sesinin yazılışı çok kolay. Bakın, yatay çizgi, eğik çizgi, yatay çizgi. Yatay, eğik, yatay. Evet, hemen kalemle göstereyim size. Yatay, bu birinci hareketim. İkinci hareketim eğik. Üçüncü hareketim yine yatay. Bakın küçük z sesi de aynı şekilde. Yatay, eğik ve yatay. Çok kolay. Dilerseniz hemen defterimizin üzerinde görelim. Peki hayvanımız nedir? Bu hayvanımız zebra değil mi? Zarf. Evet, bakın diğer bütün daha önce yazdığımız bütün büyük seslerde olduğu gibi yine bakın 1, 2, 3, 2 Diye yazdığım yerin üstünde. Hani 1 ve 2'nin üzerinde. Z sesi 1, 2, 3 hareket. 1, 2, 3 hareket. Çok kolay. Özellikle böyle kıvrımları olmadığı için çok kolay yazabileceğimiz bir ses. Evet, satırımızı bitirelim. Size küçük z sesini de göstereyim. Yine aynı şekilde bakın 1, 2, 3. Yine hemen size 1, 2, 3 yazsam bakın ikinci rakamın olduğu yerde z sesi. Büyük ve küçük z sesinin yazılışı aynı. Tek fark çizgi üzerindeki büyüklükleri. Peki dilerseniz hemen z sesiyle oluşan hecelerimize bakalım. Az, az. Evet, her birinden birkaç tane yazalım. Az, ez, ez. Ne diyoruz? Ezme. Iz, ızgara. İz. Ormanda izimi kaybettirdim. Oz, oz, ozan derken öz. Annemi çok özledim değil mi? Uz. Buraları bir kez daha yazalım. Oz, öz, uz. Arkadaşımla uzlaştık değil mi? Anlaşmak yani. Üz, üz. Annemi asla üzmem. Evet, şimdi tam tersi çocuklar. Dilerseniz bir kez okuyalım tekrar. Az, ez, ız, iz, oz, öz, uz, üz. Şimdi tam tersi. Za, za. Ne dedik? Ormana bir zarf gelmiş. Z, Z, zebra. Z, Z, zımpara derken zi, zil derken değil mi? Zo, zor dediğimiz zaman zö, zö.
Zu. Çizgi filmde vardı değil mi çocuklar? Zuzu. Zuzu'ydu ismi değil mi? Zü. Bir kız ismi. Züleyha değil mi? Zü. Burayı da bir kez daha okuyalım. Za, Z, Z, Zi, Zo, Zö, Zu, Zü. Peki farklı güzel bir etkinliğimiz var. Resimlerimize bakıyoruz ve isimlerini yazıyoruz. Nedir bu? Zil değil mi? Zil. Meyvemizin adı ne? Muz. Muz. Kaz. Evet. Nedir çocuklar? Zar değil mi? Zar. Üzüm. Üzüm. Evet, yazın yüzdüğümüz şahane yerler. Evet, deniz. Deniz. Evet, rakamlarımız da çıkıyor değil mi? Harflerimiz çoğaldıkça rakamlarımızı da yazmaya başladık. Hangi rakam? 8. Evet, 9. Harikasınız. 9. Hangi hayvanımız? Zebra. Zebra. Evet. Zeytin. Kahvaltıda her zaman zeytin yiyoruz değil mi çocuklar? Evet. Zeytin. Yüzük. Yüzük. Evet, bu nedir? Yıldız. Yıldız. Peki birlikte okuyalım mı? Zil. Tek hece. Muz. Tek hece. Kaz. Tek hece. Zar. Tek hece. Üzüm. İki hece. Deniz. İki hece. Sekiz. İki hece. Dokuz. İki hece. Zebra. İki hece. Zeytin. İki hece. Yüzük. İki hece. Yıldız. Bu da iki hece. Peki Çocuklar, sizler için hazırladığım cümleler var. İsterseniz bunları okuyup birlikte yazalım. Okuyalım mı? Evet, bu bir cümle çocuklar. Büyük harfle başlamış ve nokta ile bitmiş. Zeki, düzenli ol. Zeki. Bakın z sesi iki tane boşluğun üzerindeydi. Zeki, düzenli ol. Bakın kaç kelime var? 1, 2, 3 kelime var. Ve lütfen kelimelerin arasındaki boşluklara çok dikkat edelim. Peki bu teyzemiz ne yapıyor? Üzüm yıkıyor değil mi? Okuyalım cümlemizi. Teyzem üzüm yıkıyor. Teyzem üzüm yıkıyor. Bakın yine 3 kelime var. Boşluklara dikkat edelim. Üzüm yıkıyor. Noktamızı da unutmayalım. Evet. Deniz sözünü tuttu. Deniz sözünü tuttu. Lütfen sizler de benimle birlikte okuyun. Daha önceki videolarımda söylemiştim. Ne kadar çok okursak o kadar çok yerleşir. Deniz sözünü tuttu. Evet, yine kaç kelimemiz var? 1, 2, 3 kelime. Aradaki boşluklara dikkat ediyoruz ve cümlemiz bitince nokta koymayı unutmuyoruz. Peki, arkadaşımızın elinde muz var değil mi? Ziya 9 muz al. Ziya 9 muz al. Kaç kelime var çocuklar? 1, 2, 3, 4. Evet. Nedir? Benzin alıyor değil mi arabaya? Arabaya benzin alalım. Arabaya benzin alalım. Peki kaç kelimemiz var çocuklar? Arabaya birinci kelimem, benzin ikinci kelimem, alalım üçüncü kelimem. 3 kelimemiz var değil mi? Peki bu son bir cümlemiz var, onu da yapalım. Nedir bunlar? Nota değil mi çocuklar? Evet. Okulda müzik dinledik. Evet, hepimizin okulda en sevdiği aktivitelerden biri değil mi? Okulda müzik dinlemek. Okulda müzik dinledik. Evet, okulda müzik dinledik. Peki bu cümlemiz kaç kelime onu sayalım. Okulda birinci kelime, müzik ikinci kelime, dinledik üçüncü kelime. Üç kelime var. Evet, son çalışmamız çocuklar. Boşlukları tamamlar mısınız diyor ve kenarlarda bizlere ipuçları vermiş. Okuyalım mı birlikte? Peki, birinci cümlemizi okuyalım. Babam anneme ne almış? Yüzük değil mi? Yüzük. Babam anneme yüzük aldı. Peki, Zeki nokta nokta bozuldu. Ne gelecek? Nedir bu? Dolap değil mi? Dolap. Hı. Nazlı nedir? Zeytin değil mi? Zeytin. 7. Azra üzüm. Üzüm. Yıka. Anne annem bana nedir? Kazak. Kazak örüyor. Anneannem bana kazak örüyor. Peki sevgili çocuklar, bugün sizlerle z sesini, z sesi ile oluşan hece, kelime ve cümleleri gördük. Biraz da heceleri, kelimeleri tekrar ettik. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ve hala abone olmadıysanız abone olmanızı bekliyorum. Yeni bir videoda görüşene dek hepinize iyi çalışmalar sevgili çocuklar. Hoşça kalın.